Şimdi sizinle nasıl bir oyun oynayacağız biliyor musunuz?
Nasıl?
O tırtıl balonu birbirinize atıp tutacaksınız. Her atıp tuttuğunuzda mesela sen Berat'a attığın zaman hangi renge dönüşmesini istiyorsan tırtıl balonu havada giderken o renge dönüşecek, Berat'ın üstüne kucağına düşecek.
Tamam.
Berat attığı zaman hangi rengi söylüyorsa tırtıl balon yolda giderken o renge dönüşecek, sen tutacaksın. Anlaştık mı? Hadi başlıyoruz.
Tamam, anlaştık.
3, 2, 1 başla.
Mavi.
Mavi, gri,
Gri.
Kahverengi.
kahverengi, siyah,
Siyah.
Ne olsun, turuncu.
turuncu.
Tut tut tut, düşmesin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Söylenen renkler birden söylenemiyor değil mi?
Söylenebilir. Ama sürekli tekrarlamamak kaydıyla.
O zaman mavi.
Mavi,
Mavi olsun. O zaman bu tekrar yeşile dönüşsün. Yeşil.
yeşil. Ben olsam ne renk derim? Pembe.
Altın rengi.
Altın rengi mi?
Altın rengi mi?
Öyle bir renk var.
Dönüşebilir mi? İnşallah dönüşür. Pembe.
Dönüştü mü?
Altın gibi
<laughs>
<laughs>
parlasın diye dedim.
Evet.
O zaman pembe olsun.
Şimdi pembe.
Pembe.
Ben olsam mor derim.
Mor.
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 Evet. Söyle.
Beyaza dönüşür mü?
Beyaza dönüşür.
Dönüşsün beyaz.
Beyaz. Hiç söylemedik bir renk bul bakayım. Hadi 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 hemen hemen hemen. Turkuaz.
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 Evet. Koltukların rengi.
Peki aklıma bir renk geldi. Ten rengi olur mu?
Ne?
Ten rengi.
Ten rengi.
Ten rengi.
Evet. Başka. Hemen bir renk bul. Hemen bir renk bul. Hemen. 3, 2, 1.
Çabuk çabuk çabuk.
Sarı.
Sarı.
Aa bak sarıyı söylememiştik.
Aa, sarıya dönüştü.
Ana renklerden biri. Başka. 3, 2, 1.
İki. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızı. <laughs> Kırmızı. Evet Berat. 3, 2, 1. Ne renk olsun?
Bak kırmızı.
<laughs> Kırmızıyla geri geldi.
Kırmızıyla geri geldi. Hangi renk olsun?
Hangi renk olsun? Hangi renk olsun Berat? Bence kahverengi dediniz mi?
Dedik.
Dediniz mi?
Dedik.
Allah Allah, başka?
Bir daha kahverengi olsun mu ya?
Bir tane kahverengi olsun.
Bir daha kahverengi olsun. Kahverengi.
Kahverengi. Evet Berat. Söyleme.
Beyaz.
Beyaz söylemiştiniz. Bir daha söylemedik bir renk.
Neyse bir daha beyaz olsun.
Söylemedik bir renk.
Ne olsun ne olsun ne olsun.
Ne olsun ne olsun? Turuncu.
Turuncu.
Evet.
Turuncu.
Allah
Düştü.
Abi düşürdü.
yere düştü ya.
Abi düşürdü.
Tüh.
Aa, ama yere düşerken elindeydi mi?
<laughs>
Değdi mi?
Değdi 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 değdi.
Değdi mi?
Evet.
O zaman sen kaybettin. Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Şimdi en baştan.
En baştan başlıyoruz.
Bütün renkleri söylemedik şu anda.
Şimdi ana renkleri söyleyelim. Hadi Berat. Mavi ile başla.
Ana renk. Ha?
Mavi.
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 Kırmızı.
Kırmızı. Sarı.
Sarı.
Yeşil.
Evet.
Siyah.
Siyah. Turuncu.
Turuncu.
Evet.
Beyaz.
Beyaz. Mor.
Mor.
Evet.
Pembe.
Pembe.
Ne olsun? Gri.
Gri. Ben bu gri rengi hiç sevmiyorum.
Kahverengi.
Kahverengi.
Kahverengi. Başka ne var? Turkuaz olsun, turkuaz.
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 Ten rengi.
Ten rengi.
Ya renk buluyor ya. Beyaz dendim, beyaz.
Berat renk buluyor mu valla maşallah.
Beyaz dendi
Dendi.
Beyaz beyaz.
ama dedim.
3.
Pembe pembe pembe.
Pembe pembe de demişti. 3.
Altın rengi.
Altın rengi.
Altın rengi.
Evet.
Gümüş rengi.
<laughs> Gümüş rengi. <laughs>
Elmas rengi.
Elmas mı? Oğlum ben o renkleri nasıl bulacağım?
Yani pardon bir dakika.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bir dakika. Hemen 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 hemen.
Çabuk çabuk çabuk.
Etrafta renk de yok, her yer bembeyaz.
Ben buldum, söyleyebilir miyim?
Ne?
Söyleyebilir miyim abi?
Söyle.
Ama söylersem ben söylemiş olurum.
Söyle söyle, bir şey olmaz.
Abi benim rengimi söyle, tamam mı?
Heh. Söyle.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Heh.
Söyle.
Şeffaf.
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 Bu görünmez olabilir mi?
Yok, görünmez olmaz.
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 <laughs> Olamaz.
<laughs> Olamaz, öyle bir şey olmaz. Portakal rengi.
<laughs>
<laughs> Portakal rengi.
Portakal rengi.
Berat mandalina rengi.
Mandalina rengi.
Anam düştü, yine düştü ya.
İkisi de turuncu.
Abi dokundu, abi
<laughs>
Abi düşürdü.
düşürdü.
Kaybetti. Abi kaybetti bu oyunu. Evet.
Evet sen.
Bir dakika, balona soracağız. Balona soracağız. Berat gel balonun yanına. Gel. Balona soracağız.
Gel Berat.
Balon. Şimdi sen her türlü renge dönüştün. Şimdi hangi renge dönüşmek istiyorsun balon? <laughs> Benim başım döndü sabahtan beri ya. Bir o tarafa gidiyorum mavi, bir bu tarafa gidiyorum turuncu, bir bu tarafa gidiyorum kırmızı, bir bu tarafa gidiyorum sarı. Ben ne renk olduğumu unuttum ya. Beni ne renge dönüştür? Gökkuşağındaki renklere dönüştür işte.
Buldum, buldum. Hangi rengi buldum?
Hangi renge? Hangi renge? Çabuk söyle, başım dönüyor.
Rengarenk.
Rengarenk mi? Tamam be, bu sefer ama yok, ben rengarenk renkleri sevmiyorum Berat ya.
O zaman Ahmet at.
Aa, bir dakika, buldum. Hangi renk biliyor musunuz? Deniz mavisi. Oy kurban olduğum deniz. Oy ben seni çok seviyorum.
Deniz mavisi at. At deniz mavisi.
Ya bir şey diyeceğim. Biz denize gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim, hadi yola.
Balonu da götürelim.
Ben de götürecek misiniz?
Götüreceğiz seni.
Baloncuk ben de gelin mi? Ha, sensiz olur mu? Arabayı kim kullanacak? Sen bizim şoförümüzsün. Hadi düş önüme.
Hadi atmaya devam edelim.
Bak bana şoför dedi ya. Hadi gidelim.
Hadi gidelim Berat, kalk. Hadi.